Hı. Şimdi Defne bebeğim, eğer bu kalas buradaysa sana her ne derse desin sinir yapmak yok, tamam mı? Kızmak yok, kavga etmek yok. Sen kızgın bir abi yatıştıracak olan çok tatlı bir kızsın. Desteksin. Empatiksin, sempatiksin. Ondan yanasın, tamam mı? Çok çok tatlısın. <laughs> Hadi bakayım, göreyim seni.
Yeşim cidden mi? Yeşim git.
Yeşim değilsem
Ana sen nereden buldun burayı?
buldum işte. Bununla bir şeye engel olmuyorsam geleyim mi?
Gelme git desem gideceğim mi?
Yo.
Hadi konuş.
Konuşmayacağım ki. Ay destek olmaya çabalıyorum şurada.
Nasıl?
İşte böyle susarak, yani sessiz sessiz yanında oturarak.
Çok çaba sarf ettin kesin.
Bu kadar uğraşmadan da susabiliyorum.
Diyorsun. Madem susuyorsun ben konuşayım. Dün gece Yeşim'le Çınar'ı öğrenmeseydim sana çok farklı şeyler söyleyecektim. Yolda gelirken bayağı planlamıştım. Senin için hissettiğim her şeyi anlatacaktım. Ama şimdi o kadar farklı ki her şey. Saçma sapan. Kız kardeşim asla mutlu olamayacağı bir adama aşık olduğunu sanıyor. Onu neyin beklediğini görüyor gibiyim. Çok büyük bir yanlış yapıyor. Defne, ben Yeşim'in bu yanlışı yapmasına izin vermem. Buna izin vermiyorsam senle ben diye bir şey de olamaz. Olmaz yani.
Birazdan buradan gideceğiz. Ve bu mevzuyu bir daha açmayacağız. Affet beni Laz kızı.